Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün videomuzun konusu böyle çoğu kişinin bilmediği şeyler. Yani burada gördüğünüz üzere iki tane ışınlanma yeri var diye, yani bir tane ışınlanma yeri var diye biliyorsunuz ama normalde iki tane var. Hemen göstereyim. Evet, böyle buraya ışınlanabiliyorsunuz. Daha detaylı da göstereyim isterseniz. Ben bu özelliği çok seviyorum. Çünkü mesela hastaneye falan gitmek istiyorsak veya yeni açılacak dükkana orayı kullanabiliriz. Şuradaki yandaki dans alanından tıklıyoruz. Ve bizi buradaki danslara ışınlıyor. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum ama umarım faydalı olmuştur. Şimdi ikinci olarak şuradaki kıyafete gireceğiz. Şöyle bir tane zırha benzeyen bir kıyafet var, bulabilirsem. Biliyorsunuzdur herhalde o kıyafeti bir ara söyleniyordu da burada yokmuş. Ben diğer yerden bakayım. Aşağıdaki ayrı alandan bakmak zorunda kalacağım bu durumda. Buradan şu takım aynen bu. Ve bunun altında hemen giyeyim. İşte bunu almak aslında bedava. Ama bu böyle zırh değil bu arada. Ben de ilk zırh sanmıştım ama aldıktan sonra fark ettim. Bunu bedavaya alabilirsiniz ve böyle süre sınırı falan da yok. İstediğinizde gidip alabilirsiniz. Şimdi ben bütün bir kıyafeti size bir göstereyim böyle. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bir tık hastayım. Bir tık değil de bayağı aslında. Ateşim şu an 40 ama ona rağmen size video çekiyorum. 40 olmayabilir de en son ölçümüzde 40'tı. Ama ona rağmen size video yetiştirmeye çalışıyorum. Neyse şu şekilde. Şimdi şu an şapkayı da çıkartacağım. Çıkartabiliriz. Bunun çantası yoktu diye hatırlıyorum ama emin değilim. Aynen böyle. Şapkayı da hemen çıkartacağım çünkü şapka bence kötü gözüküyor. Evet, bir de şöyle bir şey vardı. Şapkayı hemen çıkartıyorum. Şu şekilde bir kıyafeti bedavaya alabiliyorsunuz, bütün takımı. Şimdi size hemen nasıl alacağınızı göstereyim. Buradan App Store'a veya Google Play'e giriyorsunuz. PKXD Runner yazıyorsunuz. Aşağıdaki seçenek burada. Burası böyle Subway Surfers'a benziyor. Ve gördüğünüz üzere şuradan hemen tıklayayım. Burada böyle belli bir seviyeye ulaştığınızda sırayla kıyafetin parçalarını alıyorsunuz.
Üçüncü ve sonuncu göstereceğim şey olarak da beyaz serçe yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Bende şu an o kadar serçe yok ama hemen size göstereceğim. Normal kıyafetime bir döneyim. Şimdi buradan yukarıdan şimdi size göstereyim hemen. Bunu yapabilmeniz için bir serçeye ihtiyacınız var ama bildiğiniz normal serçe. Hemen göstereyim şuradan. Bende var mı bir bakmam lazım. Ben de 3 tane olmadığı kesin de. Evet, şuradaki serçe. Şimdi bu serçeyi hemen alıp götürüyorum. Şuradan pet shop'a girmemiz lazım. Ama bunu yapmanız için 3 tane büyük serçeye ihtiyacınız var. Baştan söyleyeyim. Ben yapamayacağım çünkü bende 3 tane yok ama olsun. Şuradan hemen size göstereyim. Buradan birleştirme alanına giriyoruz. Bu da parlak gibi bir şey ama tam öyle de değil. Şuradan süper pili seçmeniz lazım ve buradan o 3 tane serçeyi seçiyorsunuz. Ama bende olmadığı için gösteremeyeceğim. Çünkü bunlarda mesela olmuyor. Neyse, o 3 serçeyi seçtikten sonra birleştirme alanındayken normal serçeyi seçiyorsunuz. Söyleyemiyorum. Mutasyonlu değil de normal serçeyi seçiyorsunuz. Bu da parlak yapma gibi bir şey. İlla çıkacak diye bir şey yok da yani seçerken çıkma şansı var. Bu sizin şansınıza bağlı aslında. Yani tam bir bilgi yok onunla ilgili de. Yani size çıkan şansla ilgili ama parlak yapmaktan daha kolay. Ama benim o kadar serçem olmadığı için yapamadım. Olsun. Bunlardan hangilerini biliyordunuz, hangilerini bilmiyordunuz. Görüşürüz.